Selam arkadaşlar. Bugün de sizlerle kedi diliyle pasta yapacağız. Önce 1 litre sütü tencereme boşaltıyorum. 1 su bardağı toz şeker. 1 su bardağından biraz az nişasta, buğday ya da mısır olabilir. Hangini arzu ederseniz. 4 yemek kaşığı irmik ve 1 paket vanilya. Önce beyaz kısmını, alt tabanını hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu 4 malzemeyi ocağın altını açmadan güzelce karıştırıyoruz. Ve yine karıştırmaya devam ederek pişireceğiz. Ocağımın altını açtım. Kedi dili pastamızın beyaz kısmını pişirdim. Kıvamı aynı şöyle olacak. 10 dakika ılımasını bekleyeceğiz. Ben de o arada üst tabanına geçeceğim. Soğuk sütle kedi dillerini ıslayacağım güzelce. Şu borcam tepsimde yapacağım arkadaşlar. Sizler istediğiniz herhangi bir kalıpta da yapabilirsiniz. Soğuk sütle güzelce kedi dillerini ıslatıyorum. Ve borcamıma diziyorum. Şimdi kedilerimin üzerine döküyorum. Üst kısmını yapacağız şeftali ile. Bu bir kenarda soğumaya kalacak. Şimdi şeftaliyi püre haline getireceğiz. Yalnız benim şeftalimin ikisi küçük olduğu için ben 4 tane şeftali kullandım. 3 tane büyük ya da 4 tane küçük boy sizler de kullanabilirsiniz. Bundan 2 bardak püre çıkaracağız inşallah. Şu an şeftalilerimizi blenderdan geçirerek püre haline getireceğiz. Arkadaşlar 2 bardağa yakın çıktı. Şimdi 1 su bardağı su. Şimdi aynı bardağa koyup şöyle tutmak istiyorum.
Hepsini göstereyim. 2,5 yemek kaşığı da nişasta, yine mısır ya da buğday, hangisini isterseniz. Yarım bardak toz şeker. Şimdi bunları güzelce ocağımızda tekrar pişireceğiz. Evet, şu an şeftalim pişti. Şimdi 10 dakika bunun ilk sıcaklığı çıksın diye bekleyeceğim. Sonra beyaz alt tabanımızın üzerine dökeceğiz. Şimdi dolaba koyuyorum. Dolabın alt kısmında tutacağım. Biraz soğuduktan sonra üzerine streçleyip 5 saat süreyle buzdolabında tutacağım. 5 saat sonra görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, 5 saat boyunca buzdolabında tuttum. Streçle kaplamıştım. Şimdi onu açıyorum. Pastamızı kestik. Üzerine şeftali dilimleriyle süsledim. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz ve beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yeniden yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.